Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün mercimek köftesi tarifi vereceğim. Buraya bir tencere aldım. İçine 200 mililik bardakla 2 su bardağı kırmızı mercimek koyuyorum. Bir. Böyle dolu dolu 2 su bardağı mercimek koydum. Şimdi mercimeğimi yıkayacağım. Sonra üzerine 5 su bardağı sıcak su koyacağım. Kaynamaya bırakacağım. Sonra görüşürüz. Şimdi en ufak ocağımı açtım. Mercimeğimi yıkadım. Birkaç su ocağıma alıyorum. Mercimek ölçtüm bardakla 200 mililik bardağın 5 su bardağı su koyuyorum. Böyle dolu dolu sıcak su koyuyorum üzerine. 5 su bardağı. Bunu yarım saat kadar kaynamaya bırakacağım. 2. Sonra kaynadıktan sonra gene görüşürüz. Böyle silme 5 su bardağı sıcak suyumu koydum. Ocağım, tenceremi arka ocağa aldım. Suyunu koydum. Üzerine bir kapak koydum. Ara sıra karıştırarak pişmesini sağlayacağım. Şimdi ben bu öndeki ocağa da soğanımı kavurmaya başlayacağım. Buraya bir tava aldım. En ufak ocağımı sonuna kadar açtım. Şimdi burada soğanımı kavurma işlemi yapacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Burada da 2 adet büyük boy soğanım var. Ufak ufak doğradım. Onu boşaltıyorum. Şimdi bu soğanlara biraz kavurma işlemi yapacağım. Kavurduktan sonra görüşürüz. Soğanlar daha çabuk ölmesi için bir çay kaşığı dolu dolu tuz koyuyorum. Soğanın daha çabuk ölmesini sağlıyor tuzu koyunca. Şimdi bunu kavurma işlemi yapacağım. Kavurduktan sonra görüşürüz. Soğanım 8 dakika kadar kavruldu. Soğanlar yumuşadı. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar salça koyuyorum. Benim salçam buzlukta durduğu için ondan biraz böyle parça parça kopartırdım. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası koymam gerekiyor ama biber salçam kalmadığı için 2 kaşık domates salçası koydum. Şimdi biraz da bununla birlikte kavuracağım.
Sonra yine görüşürüz. 5 dakikada salçasıyla birlikte kavurdum. Artık hazır, ocağımı kapatıyorum. Bunu buraya kenara alıyorum. Bu da biraz soğumasını bekleyeceğim. Mercimeğimiz baştan kaynayana kadar yüksek ayar aldım. Sonra en kısık ayar aldım. 35 dakika kaynattım. Mercimeklerimiz bak dağıldı. Suyu da bitti. Ne var ne yok. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı 200 milililik aynı mercimek bardağına 1,5 su bardağı kısırlık köftelik ince bulgur koyuyorum. 1,5 su bardağı. 1,5 su bardağı bulgurumuzu koyduk. Güzelce böyle karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine kapağını koyuyorum. Yarım saat böyle demlenmeye bırakıyorum. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi burada çeyrek demet maydanozum var. 4 tane de böyle yeşil soğanı var ama beyaz kısımlarını ayırdım. Sadece yeşil kısımlarını doğrayacağım. 4 tane de soğanım var. Yeşil soğan. Onları doğrayacağım. Bunların saplarını ayıklayacağım. Doğradıktan sonra görüşürüz. Mercimeğimizi buraya boşalttım. Şimdi üzerine soğanları boşaltıyorum. Mercimeğimiz soğumuş. 40 dakika falan dinlendi. Soğanımız da soğudu. Soğanı kavururken bir çay kaşığı tuz koymuştum. Şimdi gayrı tadarak ağız tadınca koyacağım. Şimdi bir tatlı kaşığı kimyon koyuyorum. Bir çay kaşığı da karabiber koyuyorum. Hep birlikte biraz böyle fazla ekmek gibi yoğurmadan şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Burada da bir limonun suyu var. Onu da ilave ediyorum.
Hep birlikte hepsinin karışmasını sağlıyorum. Soğanla maydanozları da boşalttım. Onları da harmanlıyorum böyle yavaş yavaş. Evet, mercimek köftelerimiz hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.